Anne, bu gece sen de benimle uyur musun?
Olur. Hadi kay biraz.
Bana ninni söyler misin?
Ninni mi? Ha, ninni ben söyleyemem ama sen söylersen dinlerim. Hı?
Tamam.
Biliyor musun?
Hı hı. Hmm. Bebeğin beşiği çamdan yuvarlandı düştü damdan. Bey babası gelir Şam'dan. Nenne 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 bebek oy. Nenne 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 bebek oy. Camlı belden çıktım yayan, dayan ey dizlerim dayan. Kardeş atlı bacı yayan. Nenne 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 bebek oy. Nenne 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 bebek oy. Bebek beni del eyledi, yaktı yıktı kül eyledi. Her kapıya kul eyledi. Nenne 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 nenne.
Her şey için özür dilerim. Affedin beni.
Ne kadar kolay ya öyle her şey senin için. Bir özür diledin, her şey halloldu ha?
Anlamadım.
Ne zaman anladın ki zaten? Ama bana anlatacaksın. Bana neler olup bittiğini anlatacaksın Serkan.
Ceren, şimdi hiç sırası değil, tamam mı? Başka zaman konuşalım.
Sırası değil. Ne zaman sırası? Ben yıllardır zaten sıramın gelmesini bekliyorum.
Ya ne oluyor ya? Ne oluyor? Sus. İyi değilim diyorum, anlamıyor musun?
Ben de değilim, ben de iyi değilim. Bırak. Ne oluyor ya? Ne, ne değişti? Ben mi içtim senin için bugüne kadar? Ne değişti şimdi böyle bakıyorsun bana? Biliyorum ama ben o bakışların sebebini. Bu bakışların hiçbiri bana değil, hepsi buna. Hepsi karnımdaki çocuğa bu bakışların.
Hayır, hayır Ceren bak ben seni... Sus.
Sus. Bak Serkan, ben yıllardır yalandan da olsa senin bana seni seviyorum demeni bekledim. Yalandan da olsa. Neden? Ben seni sevdim çünkü. Ben seni çok sevdim. Annene rağmen, bu eve rağmen, sana rağmen. Ben hak ettim. Seni sevdiğim için hak ettim. Bu çocuk peki? Mine? Onun ne suçu vardı? Mine'nin ne suçu vardı? Bakma bana öyle. Biliyorum ben gerçeği. Mine Hande'nin çocuğu. Mine'yi seviyor musun? Eğer Mine'yi seviyorsan ona söyleyeceksin. Annen Hande diyeceksin. Hande'ye de söyleyeceksin. İkisi de bilecek bunu.
Sen söylemiyor musun? Ben söyleyeceğim.
Ceren, Ceren, Ceren saçmalama. Dur artık. Birazcık sakinleş, saçmalama.
Kolumu bırak.
Hiçbir şey yapmayacaksın. Anladın mı beni? Hiçbir şey yapmayacaksın. Bu konu seni ilgilendirmez.
Ne zaman ilgilendirdi ki? Ne zaman beni bir şey ilgilendirdi? Serkan!
Konuş diyorum sana bak, konuş!
Dur! Artık yeter!
Lan konuşsana! Serkan Bey.
Yeter!
Kim yaptı bunu sana söyle! Serkan Bey.
Serkan!
Konuş! Serkan Bey. Konuş!
Abi söyleyemem.
Hande sana kimin yaptığını söyle diyorum. Konuş!
Abi söyleyemem.
Serkan Bey. Konuş! Serkan Bey.
Bırak!
Bırak lan beni!
Öldüreceksin çocuğu!
Konuş diyorum.
Bırak!
Konuş diyorum.
Abi.
Konuş! Serkan Bey yapmayın. Konuş! Konuş!
Serkan!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.